Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Bir kere demiştim Rex'i alamamıştım. Şimdi Rex'i aldım arkadaşlar. Rex güzel mi arkadaşlar? Güzel diyenler yorum atsın, like atsın. Daha yeni aldım zaten arkadaşlar Rex'i. Şimdilik siz de böyle buradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelirseniz de beraber oynarız, offroad yaparız. Arabada zaten siz yokken arkadaşlar ben offroad yapmıştım. Offroad yapmıştım, tamam mı? Araba öyle bir çamur oldu ki yıkadım. Tertemiz yaptım. Bak bizim şu anda sıfır şeyimiz var. Arkadaşlar onu bile alamıyoruz. Rex'ten inelim. Bu arada arkadaşlar Rex'i tanıyan abone olup videoyu beğenmeyi unutmasın. Kosif Cihan bak. Kosif Cihan'dan yapabilirsiniz arkadaşlar. Cihan Kosif diye bir tane kanal var.
Kaçıracağız şimdi.
Oradan Rex'i de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Farları da açtık. Gidelim. Lan birisi bana çarpmıştı. Üf. Arabadan egzozlar patlıyor diyeceğim. Allah. Çok güzel. Araba da çok güçlü, ön kaldırmıyor. Arkadaşlar şimdilik buraya çıkalım mı çıkmayalım mı? Arkadaşlar şimdilik durun, size bir şey göstereceğim. Şimdilik buraya çıkalım mı çıkmayalım mı? Bak burası böyle arkadaşlar.
Çıkalım mı çıkmayalım mı? Bak şöyle biraz indireyim. Şöyle çıkacağız. Neyse arkadaşlar. Normal öyle çıkacağız işte. Çıkalım mı çıkmayalım mı? Onu sorun arkadaşlar yorum olarak. Yorum olarak sorun, yemin ediyorum ki çıkacağım. Ve Rex'te çamura bulayacağım. Ses nasıl arkadaşlar, bak dinleteceğim.
Hoca girdin mi?
Arkadaşlar annem bulaşık yapıyor. Bulaşık yıkıyor da. Özür dilerim sesinden. Yüreğin ya. Korna çalayım mı arkadaşlar? Kornası da bu arkadaşlar. Arkadaşlar tam Rex'e benzemiyor mu? Rex'i bilmiyorsanız da yani izleyin yani ya. Of. Arkadaşlar 1 TL'ye satayım mı? Ok diyeyim mi arkadaşlar? Ok desem hemen alırlar ama hayır. Demem. Ben bunu kaç TL'ye aldım sen biliyorsun. Ben bunu 1 TL'ye aldım. Şaka, gerçek aldım ama buradan sattılar. 1 TL'ye sattı. Direkt o da az kalsın çıkıyordu arkadaşlar. Ondan sonra ben de aldım. Ama adam da bana demişti sıfır araba alabilirsin dedi. Bu arkadaşlar kanalıma abone olun şimdilik.
Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Şimdilik kapatıyorum. Kanalıma abone olun. Ne isterseniz yapacağım. Ve bay bay.